Küresel ısınma hakkında bir video çekmek için bence gelinebilecek en güzel yer, insanların zaten sebebiyet olduğu bir sorun olduğu için onlardan mümkün olabildiğince uzak, doğayla baş başa kalabileceğiniz ki her ne kadar şu an yaşadığımız sıkıntının en büyük sebeplerinden birisi biliyorsunuz fosil yakıt kullanımı. Örneklerde şekil A'da yanımızdan geçti gördüğünüz gibi. Ne kadar uzaklaşmaya çalışsanız da insanoğlunun az önce yine <laughs> gördüğünüz üzere altlarındaki makineler olduğu müddetçe maalesef doğada ve doğaya ait güzel olan ne kadar alan varsa gidemediği hiçbir yer yok. Gittiğimiz yerleri ne olduğu gibi koruyabiliyoruz, ne de oraya saygı duyuyoruz. Yaptığımız şey tek şey kirletmek ve olan ne varsa üzerine katacağımız yerde daha da aşağı seviyeye çekmek. Artık küresel ısınmada geldiğimiz noktada iyimser tahminler yapılmıyor. Siz de farkındasınız. Sebebi ise insanoğlunun durdurak bilmeksizin dünyayı kirletmeye devam etmesi ve devam edecek olması. Ne sanayilerimiz kapanır ne de şu anda yaşadığımız dünyada sahip olduğumuz nimetler diyelim. Çünkü hayatımızı hızlaştıran, kolaylaştıran ki teknolojinin gelişmesiyle kullandığımız hemen hemen bütün makinelerde doğaya olumsuz olarak etkisi var. Bunlardan vazgeçmemiz artık mümkün değil. Ne yapabiliriz? Yapısal çözümler, onlar üzerine odaklanmak zorundayız. Hala geç kaldık mı, geç kalmadık mı demeyelim. Çünkü bu artık geç kalıp kalmamayla ilgili bir durum değil. Çünkü bir sürecin içine artık girdik. Bu süreçten sonra artık zararları minimuma indirmek gibi bir seçeneğimiz var. Çünkü küresel ısınmada artık geriye dönüş maalesef yok. Dünya sıcaklığı her sene artmaya. Yalnız yağmurlar yağdığı zaman havalar soğudu ya da bu şekilde belki de belli bir dönem diyebilirsiniz. Nerede ısınma var, havalar çok soğuk, bu öyle değil. Küresel ısınma denilen olay havanın sadece ısınması ya da yer kabuğunun aşırı ısınması değil, aşırı soğukların ve dengesiz havaların da gelmesi demektir. Şimdi sizlere bazı noktalarda yaşadığımız süreçle ve de şu anda aktif olarak bulunduğumuz dönemle ilgili yaşadığımız bazı, dünyanın daha doğrusu yaşadığı olaylardan örnekler vermeye başlayalım ki şu anda İspanya'daki Las Palmas yanardağı biliyorsunuz yerleşim alanlarında evleri yutmaya başladı ki dünya tarihinde bizim çok fazla yaşamadığımız bir olay bu. Hani çok fazla şahit olmadığımız için yanardağların gelen yanardağların püskürttüğü lavların yerleşim yerlerini püskürtmesi ve orada o lavın akaraktan evleri yutması çok fazla böyle şahit olduğumuz bir şey değildi ama onu gördük. Ülkemizdeki orman yangınları ki tarihin en büyük orman yangınlarına da şahit olduk biliyorsunuz. Ki depremler, ondan sonra yağışların ki çok kısa bir zamanda Bozkurt ilçesinde çok büyük bir sel felaketi yaşadık.
Maalesef ki can kayıplarımız oldu. Yine aynı şekilde Manavgat'ta başlayan ve daha sonra Muğla Marmaris ilçesine sıçrayan yine tarihin dediğim gibi en büyük yangın felaketlerinden birisini yaşadık. Dünyada benzer durumları yaşıyor. Biz sadece kendi ülkemizdekileri biraz daha fazla kulak kabartıyoruz ama dünyada da çok büyük sıkıntılar yaşıyor küresel ısınmayla ilgili olarak. Yani aynı gemideyiz denen bir tabiri var ya, şu an aynen öyle. Hepimiz aynı gemideyiz. Bütün dünya aynı şekilde aynı gemide. Ancak ne durumdayız, ne yapıyoruz? Çok fazla bir Paris İklim Anlaşması'ndaki bilmiyorum nasıl uyuyoruz. Ülkeler çok fazla kendi gelişmişliklerinden ve sanayilerinden ödün vermeden, çünkü nedir? Böbürlenmek, ondan sonra dünyaya hakim olmak dertleri var büyük ülkelerin. Ondan dolayı çok fazla taviz vereceklerini sanmıyorum. Ancak doğa artık geri dönülemez noktada. Ne oluyor? Kutuplardan buzullar erimeye başladı bile. Kuzey Atlantik akıntısı değişmeye başladı. Yani buzullardan parçalar koptukça okyanus suyuna karışıyor ve okyanus suyunun içerisindeki denge bozuldu. Okyanus suyunun dengesi bozulması, aşırı ısınması veya aşırı soğuması yağışları direkt olaraktan etkiliyor. Çünkü yağışlar neden oluşuyor? Buharlaşma oluşuyor ve sera gazlarının artması, azalması, bir sürü etken var. Ve şu var, ısınmaya bağlı olaraktan Sibirya bölgesinde 11.000 yıldır buzulların kapladığı bir alan var ve o buzulların kapladığı alanın altında çürümüş bitkiler mevcut. 11.000 yıldır buzullar oraya kapladığı için orası erimeye başladı şu anda ve oradan çıkan metan gazları milyarlarca ton ifade ediliyor ve onların hepsi zehirli ve insanla etkileşime girdiği zaman ne sıkıntılar yaşayacağımıza dair hiçbir bilgimiz yok. Birçok şu anda belki de araştırmazsanız zaten sizin de ulaşabileceğiniz bilgiler değil bunlar. Birçok nokta var şu anda hayatımızda gerçekleşen. Amerika'da Yellowstone yanardağı yaklaşık 73.000 yıldır aktif değil ancak uzmanlar yakında faaliyete geçmesini bekliyorlar. Faaliyete geçmesi demek Amerika'nın 3'te 2'sinin etkilenmesi demek. Amerika'nın 3'te 2'sinin etkilenmesi demek dünyada ekonominin ve iklimle ilgili, çünkü dünya tarım ihracatında Amerika bir numara. Birçok ki şöyle düşünün, o yanardağ patladığı zaman küller birlikte havaya karıştığı zaman ne olacak? Asit yağmurları yeryüzüne düşecek. Bu sadece Amerika'ya düşmeyecek. Ve Yellowstone yanardağında böyle bir faaliyete geçme gibi bir durum söz konusu. Onun dışında Endonezya ve Sumatra adasındaki yanardağ 73.000 yıldır o da aktif değil. Şu anda onun patlaması beklenmiyor. Ancak o en son patladığında ne oldu biliyor musunuz? Dünya binlerce yıl karanlığa gömüldü. Çünkü milyarlarca ton Gri toz bulutu püskürtülen lavlarla birlikte oluşan tabaka dünyanın üzerinden kalkmadı ve güneşin etkisini dünya hiç yaşamadı ve dünyadaki hayat ve canlı hayatı %90 oranında son buldu. Evet, bakın anlattım. Kısa örneklerle bile tehlikenin boyutunu görebiliyorsunuz. Evet, bu arada güneşi sessiz sedasız bir şekilde batırdık ve harika görüntüler eşliğinde biraz sohbet koyu olduğu için buralara çok fazla değinemedim ama küresel ısınma gerçekten çok ciddi bir sorun. İlerleyen zamanlarda daha da fazla etkisini yaşayacağız. Sıcaklıklar inanılmaz derecede farklılıklar gösterecek. Hortumlar, yıldırımlar, kasırgalar daha da şiddetlenecek. Göller kuruyacak, buzullar eriyecek. Nehirler yine aynı şekilde birçok nehir kuruyacak ve haritadan silinecek. Okyanustaki su akıntılarının değişmesiyle artık dünyadaki su seviyesi artacak ve birçok yer ne olacak? Artık geldiğimiz durumda ne yapabiliriz odaklanmamız lazım. Çünkü kaçınılmaz olan artık önümüzde duruyor. Acilen yenilebilir enerji kaynakları üzerinde durmalıyız. Üretim teknolojileri ve doğa dostu yatırımlar yapmalıyız ki artık daha fazla kirletmeyelim. Doğanın dengesi zaten alt üst oldu. Her felakette bunu fazlasıyla görmeye başladık. Su, gıda ve tarım üçlüsünde artık yani tarımı toprağın verimine ve bereketine göre yapmak zorundayız. Karlılığı düşünmeden, yani o toprakta ne olabiliyorsa ki bölgesel yağışlar göz önüne alaraktan onu üretmemiz lazım. Herkes artık daha fazla kazanmayı değil, daha fazla yaşamayı tercih etmeli. Daha fazla bu dünyayı nedir? Gelecek nesilleri nasıl daha iyi ve yaşanılabilir şekilde bırakabiliriz onu düşünmek zorundayız. Artık hırslarımızı bir kenara bırakmak zorundayız. Artık biz olmak zorundayız. Biz olmazsak bunu başaramayız. Biz olmazsak, biz olmayı başaramazsak dünya olaraktan ki bunu ülke bazında yerel ölçekte de değerlendirmek ve yaşamak zorundayız. Kaybedeceğiz. Kayıplarımız da çok büyük olacak maalesef. Evet, bugün küresel ısınmayla ilgili olaraktan güzel bir sohbet gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Bulunduğum yer itibariyle de konu oldukça müsaitti. Size insanlardan uzak, dağ başı denilen alanda güneşi de birlikte batırmanın güzel hissiyatıyla tekrardan siz de işte nedir bir deodorant kullanımı değil mi? LED ampul kullanımı. Sizin de yapabileceğiniz küçük ufak tefek şeyler var. Bisiklet kullanın, her yere arabayla gitmeyin mesela. Doğayı kirletmeyin. Pet şişenin, cam şişenin dünyada kaybolması yüzlerce binlerce yıl alıyor. Bunları unutmayın. Sizin de yapabileceğiniz nedir bireysel anlamda şeyler muhakkak var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki farkındalık videomda görüşmek üzere.